Selamlar, sevgiler. Takvim yaprakları beş Şubat Salı günü iki bin on dokuzu gösterirken sizlerle birlikte olacağız. Galatasaray'ın gündemini paylaşacağız, masaya yatıracağız. Öncelikle futbolla başlayalım. Yarın biliyorsunuz Ziraat Türkiye Kupası'nda Hatayspor'la oynayacağız. Çalışmalar dün başladı. Bugün de on sekizde yapılacak antrenmanla Hatayspor maçının hazırlıkları noktalanacak. Takımımız kampa girecek. Değerli takipçilerimiz, Maicon Roque ile yolların ayrıldığını Galatasaray Spor Kulübü açıkladı. El Nasır Kulübü ile bir nokta yedi milyon euro kiralık anlaşmaya varan Sarı Kırmızılılar bir buçuk yıllığına Maicon Roque'yi kiraladı. Fernando Muslera, Galatasaray'ın Uruguaylı file bekçisi, taraflı tarafsız herkesin hayranlığını taşıyan bir kişi. Eray kardeşimiz, Eray Yılmaz, bir sosyal medya paylaşımıyla Muslera'ya olan hayranlığını bildirdi. Bu hayranlık cevap buldu. Antrenmanda Eray Yılmaz Fernando Muslera ile buluştu. Sarı Kırmızılılar yarın Hatayspor'la oynayacaklar. Kendi evimizde, mabedimizde oynayacağımız maçın biletleri satışa çıktı. Bu arada kulübümüzden de bir haber paylaşalım. iki bin on sekiz on dokuz sezonunun ikinci yarısının kombine satışları başladı. Bu bağlamda bir haber daha paylaşmak lazım. iki bin on sekiz on dokuz sezonunun yine ikinci yarısını kapsayan V I P koltuk biletlerinde ciddi anlamda indirim mevcut. Ayrıca Türkiye Futbol Federasyonu Süper Lig'de yirmi bir ve yirmi ikinci haftanın programını da açıkladı. Galatasaray Trabzonspor'la önümüzdeki hafta oynayacak. Mabet'te bu müsabaka gerçekleşecek. Takvim yaprakları beş Şubat iki bin on dokuz Salı gününü gösterirken Galatasaray'a dair haber akışıyla sizlerle birlikte olduk. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.